Ankara'da milletvekillerimiz ve Gençlik Spor Müdürümüz, valimiz birlikte Spor Toto Başkanlığı'nda Amasya için çok önemli dev spor yatırımlarının olduğu bir protokole imza attılar. Bu protokol kapsamında Taşova'mızda bir spor salonu, gençlik merkezi, Merzifon'umuza spor salonu, Merzifon'a yine bireysel sporlar antrenman salonu, Gümüşhacıköy'ümüze gençlik merkezi, Suluova'ya iki adet bireysel sporlar antrenman salonu, İlimiz genelinde de yapılacak on beş adet halı sahanın protokolü imzalandı. Amasya'mıza, genç kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yakın zamanda da yine ikinci bir protokole imza atacağız. Bunun hazırlıkları da devam ediyor. İnşallah gençlerimize bu tatil gününde bu müjdeyi vermek istedik. Amasya'mızın spor altyapısını daha da güçlendireceğiz. Çünkü şehrimiz, gençlerimiz sporu, sporcuyu çok seviyor. Biz de bu noktada şehrimizin dört bir tarafını spor tesisleriyle donatacağız. Dün yaptıklarımız ortada. İlçelerimizden il merkezimize kadar havuzlarımız, spor tesislerimiz hepsi gençlerimizin vaktini geçireceği kadar yeterli şekilde var. İnşallah yeni tesislerimizde daha da modern, daha da güçlü bir yapıya kavuşacak. İnşallah ikinci protokolümüzde müjdemiz olsun diyorum. Ben sayın milletvekillerimize, sayın valimize, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, İl Özel İdaremize, tabii ki en başta da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.